Ayrılıyorsunuz.
Dağılın diyorsun.
Aynen dağılın arkadaşlar, bizi yormayın.
Gel Bilal, gel Dilşah.
Dörtlü dörtlü dağılıyorsunuz. Onurcuğum, oyunumuzun adı Bir Çay İçelim.
Evet canım. Olur, kabul ediyorum tabii.
<laughs> Yaşlı, zengin, fakir fark etmez. Hepimiz bir şekilde aşkın peşinden koşuyoruz. Aşkı yakalamaya çalışıyoruz. Kimimiz aşkı yakalıyor, mutlu oluyor kelebekler gibi. Kimimiz hala hüsran içerisinde. Bazılarımız mütemadiyen arayışlarına devam ediyorlar. Kısacası aşk çok özel bir şey. Nerede yakalayacağımız belli olmuyor. Ah, bu müzikle bir hüzünlendim. Yani belki bir teknenin güvertesinde, belki de bir otobüs durağında hayatımız aşkıyla zırt diye burun buruna gelebilmemiz de mümkün.
Yine otobüs durağına çok bel bağlamayın.
<laughs> Metrobüs durağı olur mu?
Metrobüs olur, kalabalık oluyor. İş çıkışlarına gidin.
Kesinlikle. Kısacası zaman sonra birini buluyoruz ve bir yolculuğa başlıyoruz. Evet. Ama ya bekarlarımız ne olacak? Misal sen bir bekar olaydın, değil mi?
Evet.
Dört tane de adayın olaydı.
Evet.
Dört adayım buraya yerleştiriyorum. Paravanımız geldi. Eğer...
Dört aday var da iki kızımız var.
Orası seni hiç ilgilendirmiyor. Bir çay içelim başlıyor. Dört adayımı alıyorum lütfen.
Ben bekar mıyım şu an?
Sen, sen müzmin bir bekarsın.
Müzmin.
Müzmin. Aşkı arıyorsun. Acaba bu aşk nerede diye aşkın peşinden koşarken istediğin kadar bak, şu anda gördüğün insanları az sonra tanıyamayacaksın.
Oo.
Çünkü etabımızın özelliği, oyunumuzun özelliği şu. Artık burada görmüş olduğun oyuncu arkadaşların senin tanıdığın oyuncu arkadaşların değiller. Dolayısıyla artık o adayların kim olduğunu çok iyi bilmen gerekiyor. Çünkü onlar toplumumuzun tanınan, bilinen isimleri, bazen bir çizgi film karakteri, bazen tarihten kopup gelen bir karakter. Çok iyi, çok iyi tanıdığımız,
Hayattalar ama değil mi? Çizgi film karakteriyle nasıl evleneceğim ben?
çok iyi tanıdığımız toplumumuzun gözde sanatçıları. Sakın, sakın sır verip ses vermeyin sevgili seyirci. Çünkü artık onlar bu karakterler oluyorlar ve onlara dönüşüyorlar. Siz onları dönüştürün arkadaşlar.
Nasıl ya?
Ben de adayımızın yanına geleyim. Adayımız telefon açmıştı. Bir çay içelim miye katılmak istemişti. Dayanamadık, kendisini programımıza aldık. Bir saniye hazırlar mı diye bir bakacağım. Hazırlıklar devam ediyor, sürüyor.
Hep dallavera.
Evet, o iki harf değişikliği yaptın herhalde orada. Evet. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Bir çay içelim mi de?
Allah razı olsun beni buraya kabul ettiniz, çağırdınız.
Est- estağfurullah, estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum, çok naziksiniz.
Paravanın öbür tarafında dört tane adayımız var sizler için. Sizden ricam birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü olarak bir soru sorun, dördü ayrı ayrı cevaplasın.
Çok hoş. Tabii.
Siz onların kim olduğunu bulana dek.
Tabii.
Hazır mıyız?
Birinci adayıma selam ederim.
Merhaba.
Tanıyamadım. İkinci adayım, nasılsınız?
Ee, bu aralar iyiyim. Önümüzdeki ay daha iyi olacağım ama bu aralar iyiyim.
Ha, Allah Allah. Üçüncü adayım, selamünaleyküm.
Sus be, sana mı soracağım?
Dördüncü adayım, ne yaptın o işleri?
Hangisi?
<laughs> Hiçbir şey. Tamamen karanlık şu an.
Ee, kolay değil.
Peki soru soruyorum, öyle mi?
Buyurun.
Adaylarıma bir soru sormak istiyorum. Diyelim ki evlendik.
Hazırlanıp mı geldin sorulara?
Değil, bilmiyorum. Diyelim ki evlendik.
Tamam. Evet.
Ee, balayında beni nereye götürürsün? Ee, ve ilk hediyen bana ne olur balayında?
Wow, çifte soru geliyor.
E tabii abi, tanıyayım, anlamıyorum ki.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sırayla cevaplayalım.
Ben öncelikle <laughs> sizi köye götürürüm. <laughs> Ama yaşlı bir babam var, o da bizle gelebilir mi? Hediye, hediye olarak da size küçük mantarlar alırım. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun. Size uzun mutlu bir ömür diliyorum.
Sağ olun.
Çok güzel, çok güzel.
Evet.
Babanız var, balayına beraber gidelim.
Evet, babam var ve bir sürü erkek arkadaşım, kuzenim.
Köye gidiyor.
Aynı köyde yaşıyoruz. <laughs>
Ha? İkinci adayım, sizi dinliyorum.
Balayı için uygun bir zaman değil. Neden? Çünkü ee, zaman olarak ters bir zaman. Çünkü niye? Geriye doğru gidiyoruz. Şimdi geriye gittiğimiz için yukarıdan alıp aşağıdan denklemlerini e, önünde çizgi çizdiğimiz için e, hoş bir durum olmaz. Balayı için uygun bir zaman değil. Balayını, dolayısıyla evliliği başka zamana bırakmak lazım bence. Ne diyorsun?
Ne kullanıyorsanız aynısından istiyorum.
Ee,
Hiçbir şey yok aklımda. Üçüncü adayımız, buyursunlar.
Şaşkın, ben mi seni götüreceğim? Sen beni götüreceksin tabii ki. O neymiş öyle balayına beni nereye götürsün?
Değil mi? Tabii.
Sen götüreceksin be. Aa, dalavera. Ayol.
Hediye olarak ne tercih edersiniz? Ne alayım size?
Ee, taş.
Efendim?
Yani taşlı bir yüzük olabilir.
Taşlı bir yüzük. Çok güzel. Hiç bende bir şey aydınlanmadı.
Hiç mi yok mu?
Biraz var da işte.
Hı.
Bir soru daha mı soruyorum şimdi? Devam ediyorum, tahmin mi ediyorum?
Tahminin yok. Aa, dördüncü var. Üç değil, dört adayın var.
Dördüncü, ha pardon, dördüncü adayım. Özür dilerim. Sizi unuttum.
Sorun değil.
Ben ya. Çok üzülüyorum.
Aynı soruyu e, dördüncü adayımız cevabını sizden alabilir miyiz?
Soru neydi?
Soru neydi mi? Sor, soru şeydi.
Evlendik diyelim, balayına çıktık. Biraz unutkanlık mı var?
Hayır.
Hayır. Ne?
Evet.
Ee, balayında beni nereye götürürsünüz ve bana ne hediye edersiniz?
Bu sessizlik beni ürkütüyor.
Sen nereye gitmek istersin mesela?
Sizin sizin e, memlekete gitmek isterim.
Olur, oraya gideriz.
<laughs> Yemin ediyorum telefondan köylümle konuşuyormuş gibiyim şu anda.
Ee,
Ama e, ben konuşabilir miyim biraz daha?
Sesim geliyor mu? Tabii, affedersiniz.
E, siz konuştunuz da.
Buyurun.
E, ömrümü hayatımı veririm size.
hediye, hediye.
Hediye olarak ne alırsınız?
Ömrümü.
<laughs> Vallahi ya.
Neyim, neyi alırım?
Ömrünü.
Ömrünü alırım. Peki hemen hızlı hızlı ikinci soruya geçelim.
Tabii ki.
Evet.
Ee, nasıl sorular sormam gerekiyor? Hobileriyle alakalı sorular sorabilir miyim?
Ha evet, mesela boş zamanda evdeyiz mesela.
Hobileriniz, hobileriniz neler?
Ne yaparsın?
Benimle neler yapmaktan hoşlanırsınız? Beraber neler yapalım?
Heh.
Onlardan biraz bahsederseniz mesela bir, bir gün geçirsek böyle çok eğleneceğimiz bir gün olsa neler yapmak istersiniz? Uzun uzun bana anlatın.
Yaparız, süper.
Ne olur uzun uzun anlatın, tanıyayım sizi.
Şey, bir kere benim için gün önemli değil. Günün sonunda eğer iyi bir çocuk olursanız her şeyi görebilirsiniz. <laughs>
Sağ ol Mavilim, teşekkür ederim.
Ha, tahmin?
Ş- ş- Şirine.
Bravo! Tamam, iyi gidiyor.
Başka hiçbiri yok.
Aşk sana çok yaklaşıyor. Şirine'yi bildin. İki.
Ben e, insanların yükselenleriyle e, ilgileniyorum. Yükselenlerle ilgileniyorum.
Kariyer olarak yükselen mi yoksa?
Ya mesela sen... Boğa bu.
Vallahi doğru, bu ayım evet de.
Aa, ne enteresan bak.
Ee, evet, hayırlısı olsun.
Başka hobileriniz neler mesela? Neler yapmak istersiniz ee, bekar olarak?
Ben mesela insanların ilişkilerini e, konu alırım ve beni dinleyenler genelde de e, başarılı bir hayat sürerler.
Sizi dinleyenler başarılı bir hayat sürerler.
Evet.
İkiyi geç, üç.
Ha tamam. Üçüncü adayımız.
Bana mı?
Size.
Bana bak koca olan, şimdi herkesin bir popisi olmalı.
Evet.
Şimdi benim de popim hani evde sana yemekler yaparım. Sen seversin homini gırtlak. He?
Tamam.
Sana yemekler yaparım işte. Çok güzel yemek yaparım.
Evet.
Dallavera. <laughs> Başka da bir şey yok.
Yok başka. Dalavera, dalavera yaparmış. Dalavera yaparmış.
Çok güzel. <laughs> Tamam.
Geçelim, dörde geçelim.
Yo, üçü tahmin mi edeyim?
Edebiliyor musun?
Dalavera dedi ya.
Evet.
Şey mi?
Ney mi?
Huysuz Virjin mi?
Bravo! Valla kısıtlı şeyle buldun ya. Ben dalavera deyince hiç anlamamıştım çünkü.
Çok iyi laf sokuyor. Buradan da Seyfi Dursunoğlu'na selamlar, saygılar.
Saygılarımız. Aynen öyle.
Kocaman alkışlar vallahi.
Aynen öyle. Tamam, dörtte ikiyi bildin. Sonuncu.
Dinliyorum.
<laughs> Ya kim o ya?
Ne dediniz pardon?
E, sen ne yapmak istersin?
Ben sizden biraz korkuyorum. Sizden korkmalı mıyım öncelikle? Ve bir gün geçirecek olsak o günde neler yaparız beraber eğlenmek, vakit, güzel vakit geçirmek için? Çok tırsıyorum şu an sizden.
Nefes alıp gitsen de düzensiz aşklarında. Ey aşk, beni tara. Ateş et ardı ardaya. Ey aşk.
Efendim?
Efendim soru neydi?
Çok iyi yapıyor da kimi yapıyor bilmiyorum.
Belki biraz daha birkaç soruya daha ihtiyacın olabilir.
Öyle mi?
Evet, bir soru. Hadi son bir soru şah hakkımızı kullanalım.
Tamam. Ee, tamam. Ee, yaptığınız meslek dışında bir meslek yapmak isteseniz hangi mesleği yapardınız?
Heh, mesela.
Ee, uzaycılık ve hava bilimleriyle ilgilenirdim.
Yakın.
E,
Ve ya da hayvan terbiyecisi olurdum. Aslan, balık, ee, ne bileyim boğa, koç gibi mesela.
Rezan Tiraz mı?
Bravo! Evet. Tebrik ediyorum.
Terledim ter.
Terledin ama iyiydi.
Ben dördüncü adayla evlenmek istiyorum. Kim olduğu önemli değil.
Peki.
Yok. <laughs>
O zaman şöyle yapalım. Biri bildi değil mi? İkiyi bildi değil mi? Üçü bildi değil mi? Şimdi dörtle son bir soru sana veriyorum.
Yok, bu soruyu cevaplayabilir. Ee, başka bir meslek yapmak isteseniz.
Peki. Ha, bunu cevaplasın, sonra bulamazsan bir soru hakkın daha olsun.
Tamam, tamam.
Ben zaten yapmak istediğim mesleği yapıyorum. Başka meslek yapmazdım. Şarkıcılık.
Şarkıcısınız.
Bana su tesisatçısı diyerek ne demek istiyorsun? Hı? Ne dem- yani ne demeye varıyorsun?
Nerede oturuyorsunuz?
Beylikdüzü.
Çok severim. Evlenirsek...
Bulutlarda oturuyor.
Ya çok özür dilerim ben bunu ama çok başarılı da...
Yok, kusura bakma, bulmak zorundasın. Bulmak zorundasın.
Ne olur ya, ne soru?
Peki tam geldin ucuna yani e, evlenirsek,
Siz bana soru, sen bana soru... Heh. Hay Allah'ım ya.
evlenirsek e, mesela evde kimin sözü geçer falan gibi bir şey mi?
Kesin onun geçer, ben ağzımı açmam. Biraz gerginlik var.
Gündüz insanı mısın, gece insanı mısın mesela?
Gündüz insanı mısınız, gece insanı mısınız? Öğleden sonra mı, akşamüstü mü?
Gece.
Evlenirse kimin sözü geçer?
Benim?
Sizin mi?
Evet.
Evet.
Ee,
Bilemiyordun değil mi?
Ee, evet.
şöyle e, bir şiir okunmak ister misiniz? Yani var mı aklınızda bir şiir? Benim şarkılarımdan bildiğiniz. Delikanlıyı bilir misiniz mesela? Okuyabilir misiniz bana delikanlı?
Ay daha tamam.
Hadi hadi. Aa!
Yıldız Tilbe.
Ay, sumo geldi.
Ama ya çok iyi de. Tamam, çok büyük. Çok büyük ipucuyla aldım.
Tanış. Tanış onlarla ya. Tanış.
<laughs> Merhabalar.
Merhaba.
Küçümen nasıl? <laughs> Çok hoş, merhabalar. Aa, çok çok tatlı.
Evet efendim, bu gruba alkışlıyoruz. Onları yerine uğurluyoruz. Diğer dörtlü geliyor, diğer dörtlü.
Çok iyiydi. Aa, sinirim bozuldu.
Diğer dörtlü geliyor yerleşirken ben de bir seyircimizi buraya rica ediyorum. Efendim bir seyirci, gönüllü bir seyirci. Buyurunuz efendim. En arkadaki siyah üzerine beyaz tişörtlü hanımefendiye medeni cesaretle ötürü alkışlar. Onurcuğum sen istersen, sen boş durmayı sevmezsin.
Dur. Tamam.
Dur bir dakika, hanımefendi görmesin.
Göstermiyorum.
Hanımefendi görmesin. Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
İyiyim, sağ olun siz.
Bekar mıyız, evli miyiz?
Bekarım.
Ne zamandan beri?
yirmi bir senedir.
Ah! Bayağı olmuş. Niye, bir sorun mu var?
Evet. Beğenmiyorlar beni.
Beğenmiyorlar. O değildir. Belki sizle ilgili bir problem vardır. Nasıl birini... Belki hayır yani şöyle. <laughs> Nasıl birini arzu ediyorsunuz? Belki de istediğiniz beyaz atlı prense henüz kavuşamadınız.
Hmm. Olabilir.
Tekne güvertelerinde duruyor muyuz gemilerde falan?
Yok.
Otobüs durakları?
Bazen.
Metrobüsler?
Arada.
Arada spor, yürüyüş falan öyle şeyler yapıyor mu?
Spor var.
Oralarda böyle belki etrafta.
Bakıyorum da onlar bana bakmıyor.
Ay öyle şey ama artık bu neymiş yani?
Belki sizde bir şey var.
<laughs> Onu bir kere ikilemeyelim lütfen. Hazır oradan geçmişim. Peki nasıl bir birini arıyoruz yani? Şöyle bir şey olsa da.
Vallahi bir Brad Pitt olabilir. Bir Kıvanç Tatlıtuğ olabilir.
Arıyorum, hemen arıyorum.
Ha.
<laughs> Lütfen.
Size hemen şöyle paketliyorum efendim şöyle. Evet, hazır mısın? Dağıttın mı? Şimdi dört tane adayın var ve e, Onur Atilla adaylarımızı belirler.
Dağıtmadım. Ben e, kafamdan dağıtabilir miyim?
E, arzuna göre dağıt, onlar e, başka bir şey gerekirse değiştirirler. Umutsuz hmm. değilsin. Çok tatlı bir hanımefendisin. Çok güzel bir hanımefendisin.
Teşekkür ederim.
İnşallah sana böyle gönlüne göre sarışın, yeşil gözlü çünkü öyle.
Abi hazırlayalım arkadaşları.
Evet, inşallah.
Evet, tamam. İsmimizi bir daha tekrarlayabilir miyiz?
Buse.
Buse Hanımcığım, tamam.
Evet.
Bayağı benziyor zaten.
Sen gönlüne göre mi dağıtıyorsun?
Niye kaş göz yapıyorsun?
Heyecanlı mısın?
Evet, çok korkuyorum.
Dur, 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 dur.
Ana daha betermiş.
Çok korkuyorum.
Daha beteriymiş.
E, kusura bakma.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Evet.
Soruların evet. Hazır mı?
Ee, yani evet, sayılabilir.
Tamam hadi. Şöyle derin bir nefes al. De ki ilk sorum şu.
Evet. İlk sorum. Ee, biraz dış görünüşlerinizden bahseder misiniz bana? Birinci adayım.
Buse dış görünüş takın.
Bence duymak istemezsin.
<laughs> Çok merak ediyorum. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın güzel kız?
Ha, iyiyim. Dış görünüşün nasıl peki senin? Kaşın, gözün, saçın?
Çok şükür iyi, ne olsun işte. İç güzelliğim dışarıya vurmuş. Hafif olgunum yaşça. Eğer hoşlanırsan olgun erkeklerden.
Nasıl?
E, olgun erkeklerden hoşlanırsan e, hafif olgunum, çok hafif ama. Ondan sonra bu kadar işte, böyle.
Tamam ikinci.
İkinci adayım. Aa! <laughs> Tamam.
Üçüncü.
Valla benim köküm İtalyanlara dayanır.
Anlamadım.
Anlamamış Buse Hanım. Açalım biraz.
Valla benim köküm İtalyanlara dayanır. Beni seversin.
Kökü İtalyanlara dayanıyormuş.
Onu severmişim.
Dördüncü.
Bak şimdi yakışıklıyım. Ama yakışıklılığımı açıklarsam burası patlar.
Buse hiç vakit kaybetmeden yapıştır soruları.
Evet. İkinci sorum, e, beni etkilemek için bir cümle söyleyin.
Wow, güzel. Evet.
İlk, ilk olarak ben mi söyleyeceğim güzel kız?
Efendim?
Ben mi konuşacağım ilk güzel kız?
Anlamıyorum.
Bir numara mı konuşacak güzel kız?
Ya konuş artık.
He.
Bir numara.
Konuşmuyor.
Bak bu evlilik tutar. Tutmaz deme. Ya tutarsa?
İkinci aday.
Hmm. Benim elimden tut ilk önce abla.
<laughs> Tahmin yapabiliyor muyum şu an?
Parklara gidelim seninle, tamam mı? Anne, annem nerede? Hmm.
Buse bulduğunu söylüyor.
Evet. Küçük Emrah.
Alkış!
Üçüncü adayım, beni etkilemek için bir cümle söyler misin?
Halay.
Evet buldum.
Buldun mu?
Mahmut Tuncer.
Mahmut Tuncer. Çok sevdiğimiz biridir. Ona da selam olsun. Dördüncü.
Yüzde yüz penaltı.
Ne?
Yok bir şey.
O da heyecanla. Heyecan yaptı kızcağız.
Hocam, hocam tartışmalı sorular var.
Şimdi Onur, sana şunu söyleyeceğim. Sen bekle güzel kız.
Saçında keramet var amca.
Aa, adın aklıma gelmiyor, dördüncü adayım.
Tanıdım diyorsun ama.
Tanıdım da futbol yorumcusu.
Futbol yorumcusu kim olabilir?
Evet.
Hepsini say işte.
Rıdvan Dilmen değil.
Değil.
E ile başlıyor.
Neyle?
E.
Bak.
Bir E var, doğru, bir E var.
Değil mi?
Hayır.
E var, bir E var.
Sen birinciye dön bakalım. Bir soru daha sor.
Birinci adayım.
Birinci, bir, bir soru daha sor.
Ee,
Şeyde e, beraber işte yemeğe gittik misal. E, ne yemek yapayım sana? Ya da evde ben sana ne yemek pişireyim de.
evet, evde sana ne yemek yapmamı istersin evlendiğimiz zaman?
Ee, şimdi güzel kız, Allah'ın izniyle ben yoğurt yemeyi çok severim. Ee, istersen karşılıklı ters oturarak da yiyebiliriz yoğurdu. İstersen kesilen bir dalın üzerinde nur içinde masallara destan olarak.
Aa, evet buldum.
Evet.
Nasrettin Hoca.
Vallahi bravo.
Buse zehir gibi çıktı ama siz de fena değilsiniz tabii.
Evet, çok
Kaç?
Şimdi...
yardımcı oldular.
Ha, sen kaldın, buyur.
Dört.
Buyur.
Şimdi sen beni tanımadın mı? Şimdi beyler.
Hocam sakin olun.
Bir dakika. Po- pozisyon belli. Pozisyon burada belli. Bu saçı da kim koydu bana böyle?
Ya neydi?
Bak beni tanımazsan burada olay çıkar. Çakarım. Bak artık çakarım.
Ya ne oluyor ya?
Ahmet Çakar.
Ha?
Alkışlar seni. Teşekkür ediyoruz Buse. Gör işte onlardı. Onlardı Buse, onlardı. Nasrettin Hoca. <laughs> Yoğurt moğurt falan. Buse'ye teşekkür ediyoruz. Mikrofonu vereyim efendim, belki lazım olacaktır.